Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda U S B özellikli bir radyomuz var. Radyo ile ilgili öncelikle arızamıza bir bakalım. Öncelikle radyomuzun iki yüz yirmi volt alternatif girişi için kullanılan kablosunu kontrol ediyoruz. Ölçü aletimizi alternatif gerilim moduna aldık. Fişimizi takıyoruz. Kablosunu kontrol ettiğimizde iki yüz yirmi yedi volt gibi bir değer görüyoruz. Şu an için kablo ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Kablomuzu takıyoruz. Kablomuzu taktık arkadaşlar. Bu noktadan sonra enerjimizi verebiliriz. Ses düğmesi ve frekans düğmesine baktığımız zaman herhangi bir tepki yok arkadaşlar. Ve şu noktada da bizim D C beş volt girişimiz var. Bunun için D C beş volt için adaptörümüzü kullanıyorum. Şu an için enerjimizin geldiğini görebiliyorsunuz. Müzik açmak istemiyorum arkadaşlar, telif hakkı yememek için. Evet. Şu an için ses geliyor. Bunu çıkarttığım zaman iki yüz yirmi voltumuz yine şu noktada takılı. Kontrol edelim. Bakın. iki yüz yirmi volt girişinde bir problem olduğunu görebiliyoruz. Öncelikle radyomuzu açıp kontrol işlemlerimize başlayabiliriz. Radyomuzu açtık ve ilk gözümüze çarpan, bakın şu noktada iki yüz yirmi volt girişimizden az önce çalışmıyordu. beş volt D C ile çalışıyordu. Şu noktadan görüyorsunuz siyah kablomuz kopmuş. Radyomuzun içini açtık. Şu noktada bizim kopan bir kablomuz olduğunu görmüştük ilk anda. Normal beş volt D C voltaj adaptör üzerinden çalışıyor. iki yüz yirmi volt üzerinden çalışmıyor arkadaşlar. Bu noktadan koptuğu için bunun nereden koptuğunu bulmamız gerekiyor. Bu noktaya baktığımız zaman bu tarz durumlarda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Elektronik kart üzerinde herhangi bir, e, lehim parçası ya da tel var mı, kalıntı var mı diye. Şu noktaya baktığım zaman şu noktada bir lehim görüyorum. Bakın şöyle yaklaştırdığım zaman lehim görebiliyorsunuz. Şimdi bu siyah kabloyu bu noktaya değdirdiğim zaman bakın enerji geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bakın mavi ışık yanıp sönüyor.
Evet. Mavi ışığımız yanıp sönüyor. Buradaki kablonun bu noktadan koptuğunu böylece anlayabilirim. Buradan gelen kablomuz nedir ona bir bakalım öncelikle. Radyo üzerindeki kopan siyah kablonun niçin kullanıldığını öncelikle anlamamız gerekiyor. Şu noktada bizim üç nokta yedi voltluk pilimiz var arkadaşlar. Buradan gelen bizim pil üzerinden üç nokta yedi volt kırmızı kablomuz siyah kabloyla aktarma yapılarak kart üzerine bağlanmış. Buradaki amaç pil üzerinden enerji alması için bu noktaya bağlanıyor. Bu nedenle buraya değdirdiğim zaman, bakın bu noktaya değdirdiğim zaman enerji geldiğini görebiliyorsunuz. Buradan koptuğu için bunu öncelikle lehimlememiz gerekiyor. Şu noktada bizim trafomuz var. Trafomuzun çıkışları şu noktaya geliyor arkadaşlar. Öncelikle iki yüz yirmi volt verip bu noktayı ölçmemiz gerekiyor. iki yüz yirmi volt kablomuzu taktığımız zaman trafomuza, trafomuzun çıkışlarından yine alternatif olarak düşürülerek bu noktadaki köprü diyota veriliyor arkadaşlar. Öncelikle köprü diyotun girişlerini ve çıkışlarını kontrol etmek istiyorum. Ölçü aletimi alternatif gerilim kademesine aldım. iki yüz yirmi volt kablomu taktıktan sonra çok dikkatli olmam gerekiyor. Her zaman uyarı yapmaya çalışıyorum. Enerji altında çalışırken çok dikkatli olun arkadaşlar. Bu işi bilmiyorsanız yapmamaya çalışın. Birçoğunuz bu işte meraklı biliyorum fakat çok dikkatli olun. Enerji altında çalışırken dikkatli olmalısınız. Enerjimi verdim. Ölçü aletimi alternatif voltaj kademesine aldım. Bu noktadan benim trafomun çıkışlarından bu noktaya gelen voltajı ölçmek istiyorum arkadaşlar. Evet bakın. Şu an için trafodan enerji gelmediğini görebiliyorsunuz. Bakın kaldırıyorum. Değdiriyorum. sıfır nokta sıfır iki volt gibi bir enerji geliyor. Muhtemelen benim e, trafomla ilgili sıkıntım var arkadaşlar. Şimdi bu noktadan sonra e, köprü diyotumu ve bu noktada da yetmiş sekiz sıfır beş entegrem var. Bunların da kontrolünü yapabilirsiniz ama benim şu anki sıkıntım bu noktaya herhangi bir alternatif voltajın gelmemesi. Bu noktayı şimdi ben farklı bir transformatör bağlayarak kontrol etmek istiyorum. Ölçü aletimdeki proplarımı değiştirdim. Timsah ağızlı olanları taktım arkadaşlar. Daha iş güvenliğine uygun ve güvenli olduğu için. Öncelikle sekonder dediğimiz çıkış kısmına proplarımı bağladım. Şu an için fişimi taktığım zaman alternatif çıkış voltajını görmek istiyorum.
Evet, kontrol ettiğimiz zaman alternatif voltaj çıkışımız trafomuzun dokuz nokta altmış bir volt olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkartmış olduğum mavi transformatör sekonder çıkışlarını buradan sökerek buradaki siyah sekonder uçlarını takmak istiyorum. Trafomuzun çıkış kablolarını köprü diyotumun girişlerine bağladım. Bunu niçin yapıyorum? Şöyle, benim e, trafomdan gelen buradaki e, alternatif çıkışım yoktu arkadaşlar. Herhangi bir voltaj göremedim. Bu nedenle direkt farklı trafo kullanarak e, enerji alıp almadığını kontrol etmek istiyorum. Şu an için buraya enerji geldiğinde dokuz nokta altı volt geliyordu bunun çıkışından. Geldiğinde çıkışını ve e, enerji alıp almadığını kontrol edebilirim. Bu noktadan sonra yine radyomuz çalışmazsa sırasıyla köprü tipi diyotumuzu ve buradaki yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörümüzü kontrol edebiliriz. Buradaki amaç şudur. Bizim bu noktadan gelen dokuz nokta altı voltluk voltajımızı alternatif gerilim olarak geliyor. Buradaki köprü diyot bunu D C dediğimiz düz gerilime çeviriyor arkadaşlar. Bu noktadan gelen bizim D C olarak doğrultulmuş olan, e, gerilim şu noktada iki tane lehim görüyorsunuz. Alt tarafta, e, elektronik kartın altında kondansatör var. Kondansatörle de bu burada filtre ediliyor ve düzeltildikten sonra buradaki voltaj regülatörünün bakın şu noktadan giriş ayağına bizim dokuz nokta altı volt gibi bir D C voltaj geliyor. Ve buradan D C voltaj yetmiş sekiz sıfır beş entegresiyle çıkış ayağına beş volt olarak doğrultuluyor. Ve buradaki entegreler ve buradaki, e, frekans ayarlayıcı entegreye gelerek bunların voltajlarını oluşturmuş oluyor. Tabii ki bunlar da kendi içerisinde buradan gelen beş voltu üç nokta üç volta, e, düşürüyor olabilir arkadaşlar. Bu entegrenin datasheet'ine bakarak bunlar da kendi içerisinde D C D C çevirici kullanarak istenilen voltaj değerlerine çevirebiliyor. Bizim buradaki amacımız bu noktadan gelen, trafonun çıkışından gelen alternatif gerilimi görmek ve enerjimiz olup olmadığını kontrol etmek. Bu noktadan sonra yine dikkatli oluyoruz. Enerjimizi veriyorum. Buradaki enerjimiz gelecek mi diye kontrol edelim.
Niye bak?
Evet, gördünüz arkadaşlar, enerjimiz geldi. Şuradan telif yememek için hemen frekansı değiştiriyorum.
Tekrar enerji verelim. Evet, görüyorsunuz mavi ışığımız yandı arkadaşlar. Hemen bu noktada az önce voltaj gelmiyordu. Bunu da kontrol edelim. Evet, enerjimiz geldi. Şimdi alternatif gerilim kademesini aldım. Az önce bu noktaya gerilim gelmiyordu. Şimdi kontrol edelim. Ölçü aletimize baktığımız zaman dokuz nokta otuz üç volt gibi bir alternatif gerilim geliyor. Buradaki doğrultma işlemini yapan köprü diyotun çıkışına baktığımız zaman onu da D C voltaj kademesinde bakmamız gerekiyor. Şu noktaya bakalım. Evet. Köprü diyotumuzun çıkışında on nokta yetmiş dokuz volta çevirdiğini görebiliyorsunuz. on nokta seksen volt gibi bir D C voltaj elde ediliyor. Şu noktada bizim kondansatörümüz var demiştim. Bakın kondansatörün ayaklarında da on nokta seksen volt görüyorum. Buradaki amaç alternatif gerilimi köprü diyot yardımıyla doğrultmak ve filtre etmek için buradaki kondansatör kullanılıyor ve daha sonra burada yetmiş sekiz sıfır beş entegresinin ayağına geliyor. Sırtı eksidir. Şu noktaya giriş ayağına baktığımız zaman ayağına yetmiş sekiz sıfır beş entegresinin ayağına on nokta seksen üç volt köprü diyottan geliyor. Ve çıkış ayağına baktığımız zaman tam beş volt olarak buradaki voltaj regülatörümün çalıştığını görebiliyorum. Şu an için çalışmasıyla herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki sıkıntımız iki yüz yirmi volttan gelen, e, enerjimiz trafo üzerinden sekonder aktarılamadığı için radyomuz çalışmıyordu arkadaşlar. Evet, şimdilik enerjimizi çektik. Trafomuzu sökelim. Trafolarımızın değişimini yapacağız arkadaşlar. Arızalı olarak söylemiş olduğum trafo bu üzerindeki trafo arkadaşlar. Evet, bakın bu noktadan iki yüz yirmi volt şu noktaya geliyor ve çıkıştan maviden sekonderden herhangi bir voltaj çıkmadığı için radyomuz çalışmıyordu. Burada girişinde üç tane kablo var arkadaşlar. Buradaki amaç şu, şurada bizim kademe anahtarımız var. Buradan iki yüz yirmi volt ve yüz on volt seçebilmek için kullanılıyor kademe anahtarı. Buradaki trafonun iki yüz yirmi volt girişinde iki tane kablo görüyorsunuz. Buradaki trafonun girişinde üç tane kablo görüyorsunuz. Buradan gelen iki yüz yirmi volt buradaki kademe anahtarına ve ortadan gelen yüz on volt da trafoyu yarı bobinli kullanarak yüz on volt aktarılıyor. Buradan kademe anahtarını bu noktadan sonra kullanamayacağız. Çünkü elimdeki trafoda sadece iki tane giriş var arkadaşlar. iki yüz yirmi volt. Öncelikle trafomuzu sökelim.
Burada kullanmış olduğum trafonun ayağı biraz daha uzun arkadaşlar. Bu nedenle de bu noktaya bir tane vida şu an için tuttu. Bir sıkıntı yok arkadaşlar ama bu noktaya silikon da atabilirim. Şu an için tuttu. Evet, buradan gelen iki yüz yirmi voltumu kademe anahtarı üzerine, bu noktada yüz on volt olmadığı için kullanamıyorum. Şu an için trafomuz tamam. Çıkışlarını hemen kart üzerine lehimleyelim. Bu noktadan kopan siyah kablomuzu da lehimleyelim. Evet. Şu an için pilden geldiği için siyah kablo direkt enerjimiz şu an için mevcut. Bakın. Orada mavi ışığımız yandı. Evet. Trafomuzu taktık. Şu an için toparlayıp sonucunu görelim. iki yüz yirmi volt kablomuzu taktık. Şu noktaya baktığımız zaman mavi ledlerimiz yanıyor. iki yüz yirmi volt şu an için çalışıyor arkadaşlar. Şu an için F M modunu almadım. Dediğim gibi müzik, e, olsun istemiyorum. Bakın. Evet. Tamir videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle enerji olmayan radyomuzu açtık ve üzerinde arızalı olan trafomuzu söktük. Yerine farklı bir trafo koyduk arkadaşlar. Ve aynı zamanda üç nokta yedi voltluk, e, pilimizin artı ucunun da kart üzerinden koptuğunu gördük. Bunu da lehimledik. Bugünkü tamir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İlk anda radyomuzda enerji yoktu. Bunu trafodan kaynaklandığını tespit ettik. Ve nasıl bir yol izleyebileceğinizi sizlere basit olarak anlatmaya çalıştım. Ve aynı zamanda üç nokta yedi voltluk pilimizin artı kablosu da kopmuştu. Bunu da yerine lehimledik. Şu an için enerjimiz mevcut. Radyomuz çalışıyor. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.